Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Luna videosuyla yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda hem her iki coin'in şu an anlık grafiksel değerlendirmesini yapacağız, hem de önemli gelişen bir konu var. Do Kwon arkadaşlar SEC'le restleşmeye başladı. Bu konunun üzerinde duracağız bu videoda. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına kanalımıza abone olmanız. Yine videoyu beğenip paylaşırsanız arkadaşlar arkadaşlarınızla daha çok kişiye ulaşmamızı sağlayacaksınız. Şimdiden göstereceğiniz ilgi, alaka ve destekler için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, öncelikle eski Luna yani Luna Classic'le başlayalım. Düne göre arkadaşlar %31'lik bir artış söz konusu ve an be an artışına devam ediyor. 4.072 değeriyle şu anda bizleri karşılıyor LUNC. Biliyorsunuz son 24 saatte bir artış gerçekleşti ama bir gün evvelinde de yaklaşık 4.043 değerlerine kadar gerilemiş oldu. Daha sonra bir sabah saatlerinde ani bir yükseliş yaparak 4.082 değerlerine çıkıp bir 2x ani pump gerçekleşti. Sonrasında yine bir takım düşüşler söz konusu oldu ama genel anlamıyla grafik son 24 saat açısından yükselişle devam ediyor LUNC tarafında. Hacimde de ciddi bir artış söz konusu. Düne göre %167'lik bir artış gerçekleşirken hacim de market değerine karşı arkadaşlar %104, yani normaldeki market değeri 473 milyon 156 bin dolar civarında. Bunun da üzerinde bir hacimsel işlem alım satım gerçekleşti ve oldukça büyük bir arkadaşlar hacim, büyük bir dalgalanma bekleyeceğiz. Nasıl bir durum söz konusu olacak bekleyeceğiz. Gerçi bu böylesi büyük hacimler tehlike oluşturuyor. Yani normalde tabii ki hani bir coin'in değerinin artması çok beklenen bir şey ama hacmin de bu kadar yüksek olması çok da iyi değil. Bunu hep birlikte daha önceki geçmişteki bir takım coin hareketlerinde özellikle ani düşüşlerde görmüştük arkadaşlar. Evet, şimdi Luna tarafına bakalım. Luna tarafında da son 24 saatte %2.39'luk bir kayıp söz konusu. 3 doların altına kadar geriledi. Yine son 24 saatte biliyorsunuz 1.96 dolara kadar gerilemişti. Biraz toparlandı ancak hala düne göre oldukça büyük bir değer kaybı söz konusu. Hacim Luna'da LUNC'a göre çok daha yukarılarda %138, yani %138 arkadaşlar. Oldukça büyük ve oldukça oynak bir değer. Hiç yani her iki coin içerisinde de böylesine büyük hacimlerin olması pek olumlu bir durum değil.
Evet, her iki coin'in genel anlamıyla durumları bu şekilde dalgalı hareketler devam ediyor. Özellikle haftalık bazda bakıldığında LUNC yine büyük bir düşüş söz konusu. Yine bu hafta içerisindeki düşüşe rağmen şu son 24 saatte biraz toparlanma söz konusu. Terra Luna tarafında ise baktığımızda çok ciddi anlamda 7.2 dolarlardan hatta bir ara 1.96'ya düştü demiştik. Şu anda 2.91 dolar seviyelerinde geziniyor. Yani yüzde arkadaşlar 50 bir değer kaybı söz konusu. Her iki coin de oldukça kötü bir grafik sergiliyor değerli arkadaşlar. Her ne kadar Luna bu son 24 saatte artış da gerçekleştirmiş olsa 4.0'lı değerler hiç de iyi değil. Biliyorsunuz eşik değeri olan olarak bakılan 3.010 değeri kırıldıktan sonra ciddi anlamda bir gerileme söz konusu olmuştu. Şu anda hedefleri bir 3.010'lu değerlere tekrar gelirse bir toparlanma var diyebiliriz arkadaşlar. Denilebilir diye düşünüyorum ben. Bu arada hiçbir videomuzda kimseye al veya sat demiyoruz. Kendi yatırım kararlarınızın kendinizin vermesini, toplayacağınız bilgileri, edineceğiniz grafik analizlerini değerlendirerek, karşılaştırarak kendinizin yapmasının her zaman daha doğru olacağını söylüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla karınızdan ve zararınızdan tarafınızın sorumlu olması çok daha doğru olacak arkadaşlar. Evet, durum bu şekilde. Her iki coin'in genel seyrine baktığımızda bunu görüyoruz. Gelelim diğer önemli bir konuya. Biliyorsunuz SEC ile ilgili The One bir takım restleşmelerde bulunuyor. Aramızda SEC'in ne olduğunu bilmeyenler olabilir. SEC arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ve önemli bir kurum. Yani sadece bu coinlerle alakalı değil, tüm menkul kıymetler, yani borsalarda dahil olmak üzere gerek menkul borsalar gerek işte metal borsası, her türlü borsa için arkadaşlar sorumlu bir devlet kuruluşu ve oldukça etkili ve yetkili bir kuruluş. Açılımı da İngilizce Securities and Exchange Commission ve bu komisyon arkadaşlar federal menkul kıymet yasalarını uygulamak ve menkul kıymet kurallarını önermek, yine menkul kıymetler endüstrisini ve ülkenin arkadaşlar hisse senedi, opsiyon borsaları ve ABD'deki tüm elektronik menkul kıymet piyasaları da dahil olmak üzere diğer faaliyet ve kuruluşları arkadaşlar düzenleyen ve denetleyen ve sorumluluk sahibi bir kuruluş. The One denilen The One, yani bu Luna'nın CEO'su ve şu anda üzerinde hukuki süreçlerin devam ettiği CEO arkadaşlar, bu öylesine bir kurumla dahi restleşiyor ve işleri Luna tarafında hiç iyiye doğru götürmüyor kanısındayım. Tabii şöyle bir durum aslında söz konusu arkadaşlar, hani nasıl restleşiyor diye Merak edenleriniz olabilir. Geçtiğimiz günlerde şöyle bir durum söz konusu oldu. SEC tarafı arkadaşlar bir açıklama yaptı ve demişti ki yani bu Ripple konusunun benzeri bir durum aslında. Siz de dedi bu yani Luna'ya siz bir menkul kıymet değilsiniz ve bu menkul kıymet olmadığınız halde ne yaptınız? Geldiniz bizim ülkemizde ABD'de siz bir mal sattınız ve bu sattığınız mal yani coin'inizi işte piyasaya sürdünüz. Yani Ripple'da olduğu gibi ve buradan bu coin'le arkadaşlar bizim yatırımcılarımızı zarar ettirdiniz gibisinden bir açıklama yaptı. Tabi Luna tarafında Do Kwon ve ekip bunu pek dikkate almadı ve geçiştirici açıklamalarda bulundu. Yani Terra tarafı SEC tarafından bundan sonra tabi bu hani SEC tarafından gelen bu talebi dikkate almayınca ve bu uyarıyı dikkate almadı. Ve gerekli yani yeterli açıklamayı yapmayınca savunmasını da gerçekleştirmeyince SEC tarafı şöyle bir listeyi gündeme getirdi ve kendilerine bu listeye göre bu evrakları kendilerine göndermeleri şartını koştu. Ve bu göndereceğiniz belgelerle hakkınızdaki iddiaları ve bu gerçekleşen olayı arkadaşlar araştıralım dediler. Ancak Do Kwon ve Terra tarafı ve avukatları özellikle bu talebi reddettiler ve biz bir Güney Kore şirketiyiz ve Güney Kore merkezliyiz ve sizinle hiçbir alakamız yok, bizi de siz denetleyemezsiniz gibi bir açıklama yapıp bu istenilen evrakları göndermediler. Bunun dışında tabii SEC tarafı böyle bir talep yani resmi istenilerek kendilerine böyle bir sunum olmayınca mahkemeye başvurdu ve mahkemede kesinlikle Terra'nın hatta bir üst mahkemeye gitti konu. Avukatlar da tabii takip etti bu konuyu ve mahkemenin vermiş olduğu karar SEC'in lehine oldu ve dedi ki siz bu evrakları sunmak zorundasınız dedi ve olayın araştırılması için SEC'in talep ettiği belgeleri arkadaşlar SEC'e göndermelisiniz dedi. Durum bu şekilde. Bakalım ne olacak? Yani tabii devamında da SEC tarafı Do Kwon'u bununla ilgili bir hani bu mahkeme süreci ve bu işlemler devam ederken tabii bunlar hızlı sonuç alınan konular değil. Do Kwon'un avukatları da haklarını savunarak konuyu uzatmasına neden oluyor tabii. Bir konferansa davet etti, toplantıya çağırdı ve bu toplantıda karşılıklı bir konuşalım.
Bu işi bir mutabakatla çözelim tarafında, hani daha çok hani mahkeme süreci devam ederken belki hani mahkemeden önce bu konuyu çözebiliriz ve hakları sağlayabiliriz. Yani bu zararların belki bir kısmı telafi edilir. Yatırımcıyı korumaya dönük hareketi gerçekleştirdi. Ancak Do Kwon bu toplantıya dahi katılmadı. Yani kendisine bu toplantıda herhangi bir yaptırım söz konusu olmamasına rağmen, hani karşılıklı uzlaşmaya dönük bir girişim olmasına rağmen bunu da geri çevirdi. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani tabii SEC hakkında bazı arkadaşlarımız olumlu, olumsuz, hani kısıtlayıcı davranıyor diye düşünebilir. Ancak buradaki durumda arkadaşlar yani biraz haklı gibi duruyorlar. Çünkü neden diye sorulacak olursa yani en nihayetinde bir Güney Koreli bir şirket olabilir. Ancak Amerika'da Amerikan borsalarında işlem görülmesinde ve bu Amerikan borsalarıyla bir takım anlaşmalar sağlamış ve bu coinlerinin Amerikan borsalarında, tabi borsalar da suçlanmalı gibi bir düşünce olabilir. Hali hazırda zaten bu Luna olayı ile ilgili bu Luna'da işlem yapan borsalar için de devam eden bir hukuki süreç var. Buna ilaveten Terra tarafının da tabi SEC üzerine gidince konu SEC'in Luna'ya olan baskısı nedeniyle böyle bir şey ortaya çıkıyor. Yani şunu diyebiliriz. Yani sen Güney Koreli bir şirket olabilirsin ama bunda bir sakınca yok. Yani bu piyasada da varlık gösterebilirsin. Ama mal satıp ondan sonra bu maldan sonra, yani bu coinleri satıp ondan sonra da ciddi anlamda bu yatırımcıları zarara uğratırsan, yani biz bunu tabii ki SEC üzerine gidecek. Çünkü bunları denetlemek ve yatırımcının haklarını ve korumak zorunda. Yani adamların görevi zaten bu. Yani Güney Kore şirketi demiyor normalde satış yaparken ama zarara uğrayınca ben Güney Kore şirketiyim, beni araştıramasın demesi çok da doğru değil. Hatta biliyorsunuz yani bu büyük çöküş olmadan önce 119-120 dolar gibi 4 bir seviyelerden eski Luna, yani şimdiki LUNC 4 sıfırlı 5 4 sıfırlı değerlere, yani şöyle diyelim 100 binde bir gibi bir değerlere kadar düşmesi ne de yani Güney Kore şirketi beni denetleyemezsin demesi çok da akılcı değil arkadaşlar. Adamlar bu olayı tabii ki araştıracak. Hatta kendi ülkesinde de tabii bu kendisi hakkında bir takım bildiğiniz gibi işte araştırmalar ve hukuki süreçler devam ediyor. Yani bu yine birçok borsaya da bu şekilde olası hani Güney Kore'den çıkacak olumsuz haberlerden sonra yine Amerika'da böyle bir durum söz konusu ve yine bunun peşi sıra domino etkisiyle diğer borsaları kontrol eden ülkelerde de böyle bir şey durumu olmasına da yol açacak. Aslında burada Do Kwon'un mantıklı olması gerekip yani burada bir en azından bu toplantıya katılması gerekirdi diye ben düşünüyorum. Siz de ne düşünüyorsanız tabii yorumlar kısmında yazarsanız Arkadaşlar ortak bir karara varmış oluruz. Tabi böyle bir olayı araştırmaması aslında normal olmazdı SEC'in. Bunu da hak verirseniz ki bu böyle. Do Kwon haklı olduklarını acaba yani bu adamların haklı olduğunu bilmiyorum. Çok zeki, yani bilgisayar programcısı bir arkadaş. Yani veya bu biliyorsa da bu istenen evrakları neden göndermiyor? İşte daha doğrusu bilgisayarla ilgili çok bu kadar uzman bir kişi, bu kadar büyük bir projeyi hayata geçirmiş ve bu kadar büyük işte meblağlara ulaştırmış bir projede neden karşı çıkıyor? Göndermediği gibi bir de toplantıya niye katılmıyor? Bu tabii kafalarda soru işareti oluşturuyor. Yani korktuğu bir durum mu var? Açıklayamayacağı gibi bir durum mu var? Şüpheleri gideremeyeceği gibi bir endişe mi var gibi soruları tabii akıllara getirmiyor değil ki istenen belgeler tamamen şirketin şeffaf, özel içerik içermeyen, hatta kişisel hiçbir şey de istenmiyor. Buna rağmen göndermemesi tabii kafalarda soru işareti oluşturdu. Hadi göndermedin, toplantıya neden katılmıyor? Yani bu neden SEC'i görmezden gelmeye çalışıyor ki SEC kendisi de biliyor ki oldukça büyük yetkilere sahip bir firma. Tabii buna rağmen henüz daha SEC, yani normal ticari bir takım kuralların dışına çıkmadan Do Kwon için henüz bir yaptırım uygulamıyor ve tahminen hukuki mücadele sonunda da gerekli yaptırımlarını sağlayacaktır. Bu olayın tamamen bütün delillerini topladıktan sonra ve tam bir sonuca ulaştıktan sonra gerekli yaptırımı da bana kalırsa yapacaktır diye düşünüyorum. Tabii burada önemli olan konu aslında yatırımcılar arkadaşlar. Yani Do Kwon bunu kendi başına yapıyor, işte karşı çıkıyor ama burada mağdur olan kişiler bu projeye güvenip gerek yeni Luna'da gerek de eski LUNC için konuşuyorum, yatırımcıları ciddi anlamda etkiliyor. Ne olup ne biteceğini hep birlikte göreceğiz ama ABD tarafından olası bir men gelmesi durumu arkadaşlar ki geçtiğimiz günlerde buna benzer bir durum GMT'nin Çin pazarında gerçekleşmişti ve öyle çok ciddi bir düşüşler söz konusu, çok büyük kayıplar olmuştur ki GMT biliyorsunuz yani Luna'ya göre çok daha büyük bir coin. Olası ki bu olay ABD üzerine gidiyor, Çin'de değil. Yani bu Luna için tam bir felaket olma durumu söz konusu olabilir değerli arkadaşlar. Yani eğer olası bu sıkıntılar devam ederse ABD'deki borsaların tamamı da Terra'yı men etme durumunda kalır gibi duruyor. Buradan Arkadaşlar bu da çok büyük bir darbe olur Luna için ki biliyorsunuz bu olası bu darbe yani Luna'yı tamamen bitirebilir gibi bir korku, endişe yaratıyor değerli arkadaşlar. Evet, bu videoda genel olarak bu konuyu işlemiş olduk. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Umarım bu bilgiler sizlere yatırım yapmanızda ve olası pozisyon almanızda yardımcı olacaktır. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Yine videoyu beğenip arkadaşlarınıza gönderirseniz bizleri memnun edersiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmında da sizden konu hakkındaki düşüncelerinizi belirtirseniz ortak bir bilgi havuzu oluşturmuş oluruz ve burada bir takım karşılıklı fikir alışverişlerinde bulunmuş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.